Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli kurabiye yapacağım. Bir Bursalı olarak tahini çok seviyorum ve kurabiyelerimde kullanmayı tercih ediyorum. Çok güzel, kıyır kıyır, enfes bir kurabiye oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Süper bir lezzet. Malzeme listemiz yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir adet vanilya, üç su bardağı un, üzeri için toz şeker, tahin, fındık parçaları kullandım. Şu anda, e, un hariç tüm malzemelerimi ve üzerine kullanacağım malzemeler hariç hepsini bir kapta topluyorum. Tereyağı ya da margarin kullanabiliriz. Oda ısısında olursa, e, karıştırmamız daha kolay olacaktır. Tüm malzemelerimizi oda ısısında kullanırsak karıştırmamız daha kolay olacaktır. Pudra şekeri, kabartma tozu, vanilya, malzemelerimizi ekledikten sonra bir spatula yardımıyla ya da elimizle karıştırıyoruz. Un ben iki buçuk bardak ayarlamıştım fakat, e, biraz az geldi. O yüzden üç bardağı tamamladım. üç bardak un kontrollü bir şekilde kullanacağız. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Elimizle de karıştırabiliriz. Ben spatula ile karıştırmayı tercih ettim. Tahinli kurabiyeleri çok seviyorum. Benim bir tane daha tahinli kurabiye tarifim var. Ee, ona da bakmanızı tavsiye ediyorum. Aşağıda açıklamalara linkini bırakacağım. Muhakkak onu da denemelisiniz. O da çok harika bir lezzet oluyor. Daha, e, tahin daha yoğun bir, e, tarif. O tarifim de çok güzel. Muhakkak denemelisiniz. Ben, e, şu anda üçüncü bardağı ilave ediyorum. Artık spatulayı bırakıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ele yapışmayan, yumuşak bir hamurumuz olacak. üç bardak bana yetti. Tabii siz kontrollü bir şekilde, e, unumuzu ilave ederseniz iyi olur. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Piştiğinde çok güzel, kıyır kıyır bir lezzet oluyor. Ceviz büyüklüğünde yuvarlak yapıp tepsimize diziyoruz.
Bu şekilde verince, e, tahini nereye koyacağımızı, e, düşündünüz değil mi? <laughs> Çok basit. Bir, e, aparat yardımıyla ya da ben havaneli kullandım. Onunla birlikte kurabiyelerin üzerine bastırıp ortasına küçük bir havuz oluşturalım. Bu aparatlarla çok kolay oldu. Ben havaneli kullandım. Başka bir şey de kullanabilirsiniz tabii ki. Bu arada, e, fırınımızı yüz yetmiş derecede ısıtalım. Çünkü, e, yüz yetmiş derecede ısıtılmış fırında pişireceğiz. yirmi yirmi beş dakika pişirmemize yeterli olacak. Bu oluşturduğumuz, e, ta-, kurabiyelerin üzerindeki havuzlara önce tahin dökeceğiz. Daha sonra şeker ve fındık parçalarını ekleyip ısıttığımız fırında, e, pişireceğiz. Bu şekli vermek, e, çok kolay oldu ve görüntüsü çok güzel oluyor pişirince. Tahin yerine, e, farklı marmelatlar da kullanabilirsiniz bu oluşturduğumuz havuzun içine. Ben tahini çok sevdiğim için, e, tahini, e, muhakkak kurabiyelerde kullanıyorum. Marmelatlarla da kurabiyemizi yapabiliriz. Önce tahin koyuyoruz havuzcuğa. Daha sonra şeker ve fındık parçaları ilave ederek fırına vereceğiz. Tariflerimi daha kolay takip etmek için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bu arada tariflerimi de beğeniyorsanız bir kalp dahi bırakırsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Ee, kanalımın büyüyebilmesi ve daha farklı tariflerle size gelebilmem için beğenmeyi ve yorumları ihmal etmeyin. Bu arada kurabiyelerimizi hazırlıyoruz. Tahinlerimizi, e, döküyoruz. Sıra şimdi toz şekerinde. Toz şekerini de yine kaşık yardımıyla, e, tahinlerin üzerine gelecek şekilde döküyoruz azar azar. Fındık parçalarını da, e, kurabiyelerimizin yani tahinli kısmına döktükten sonra yüz yetmiş derece fırında yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Doğru fırına, fırında yirmi beş dakika, yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Çok güzel görüntü, harika kabardılar ve kıyır kıyır bir lezzet oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olan arkadaşlara da afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.